Arkadaşlar merhaba, yine ben. Kaptan abiniz. Not aldım. <clears throat> Not aldım. Allah'tan mikrofon var diye de kısık sesle konuşuyorum ama size güzel geçtiğinin ben farkındayım sesin. Şimdi odamda televizyon olmadığı için, izleyemediğim için internette haberi gördüm, not aldım. İnşallah doğru değildir diyeceğim ama şaşırmam da. Gazeteci Özlem Gürses gözetim altına adı alınmış. Şaşırdım mı? Ben şaşırmadım. Çünkü şu an ülkede bazı, hepsini kastetmiyorum, gazeteci kisvesi altında böyle yağdanlıklar var. Bu tanındık bir kanalda yılların gazetecisi, spor duayeni dediğim bir adam var. Bir hakem var, bir eski futbolcu var. Bunların yanında bir de kaya kafalı var. Artık birilerinin bu da burada yorumculuk yapsın demesiyle orada. Bunun bir de karısı var. Bu karısı bir başka bir zaman başka bir yerde bir röportaj vermişti. CNN'de gözlüklü bir gazeteci var şimdi. Tövbeler olsun. İsmi de aklıma gelmedi adamın. Zaten isim de vermemem lazım. Bu kaya kafalanın karısına sormuşlardı. Bugüne kadar yaptıklarınızla ilgili bir gün yargılanırsınız dedi. Ne yapacaksınız dedi. Ben dedi zaten yargılanacağımızı biliyoruz dedi. Biz çok insanın dedi hakkına girdik dedi. En azından bilinçliler. Bir gün gelip de bu devran döndüğü zaman bu insanlar hani göte giren şemsiye açılmaz derler arkadaşlar. İşte onlar da başlarına gelecekleri biliyorlar da. Bir de arkadaşlar ben size şimdi şu an nasıl olduk biz biliyor musunuz? 4 S kuralı işliyor bizde. S derken S. Soğanın S'si, sarımsağın S'si, Samsun'un S'si, S, S. Not aldım yanlış cümle kurmayayım diye. Şu an bizim durumumuz seven sikilir, siken sevilir modundayız arkadaşlar biz. 4S kuralı diyorum ben buna. Bir yerde duydum, nerede duydum, bir yerde mi okudum bilmiyorum ama hoşuma gitti. Burada kullanasım geldi.
Ondan sonra bakayım aldığım notlara. Ha, bir sertifika işim vardı arkadaşlar. Şu egzozları şöyle patlak çatlak kullandıklarından çıldırıyorum ya. Vallahi billahi. Sırf ki çevre gürültü kirliliği. Sertifika olayım vardı arkadaşlar. Bir temizlik firmasına girecektim. Yüce Devletimiz bu işler için bile artık bir yeterlilik belgesinin olması, yani bir sertifikanın olması gerektiği yönünde bazı kararnameler çıkartmışlar. Biliyorsunuz hani işçinin ya da emeklinin bir derdi olduğunda bir türlü çoğunluk sağlayamaz bu arkadaşlar. 600 tane arkadaştan bahsediyorum. Yok işte kıyak emeklilikti, oydu buydu olduğu zaman gece 1.30-2'de her 600 birden orada toplanıp el kaldırıp evet evet oy birliğiyle kabul edilmiştir yapanlardan bahsediyorum. Bu söylediğim eleştiri değil, bu söylediğim hakaret değil arkadaşlar. Bu bir gerçek. Bunu hepimiz biliyoruz. Bununla ilgili yani sen bunu neden böyle söyledin diyecek birisi varsa da yalan mı derim şimdi ben. İşte neyse uzatmayayım bu sertifikadan tamam bir link paylaştılar bana. İnternet üzerinden linki çalıştım, okudum, videolar, işte kişisel bakım, etrafın bakımı, zehirli ürünler, ürünlerin son kullanma tarihleri, hijyen, el yıkama, ayak yıkama, burun koklama falan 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 bir sürü konu var. Yani renklendirdim, siz bunlara takılmayın. Tamam, bitti. İşin sonunda bir sınav yapıldı. Yani online. Merhaba, bu aşağıdakilerden hangisi doğrudur? 4 tane seçenek. A, B, C, D, A, B, C, D, D, C, B, A falan. Tamam, buna da geçtik. Çok şükür. Eyvallah. Hiç de bir şeyden anlamıyor değiliz. Çok şükür bir şeylerin de farkındayız. Tamam dediler. Sertifika almaya hak kazandınız. Ama dediler işte bu evrağın size ulaşabilmesi için 2000 lira lazım. 2 liracık sıkışmış arkadaşlar. O da bende yok. Dedim nasıl olacak? Ya birkaç zaman bekleyelim sizi dediler. Bir de mesaj yazdılar. Sertifika almaya hak kazandınız. En kısa zamanda bu evrakınızı almazsanız yasal yükümlülükler devreye girer. Adınıza işte mahkeme açarız. Bizi meşgul ettiniz. Bize bilmem ne yaptınız gibisinden. Tabii adamlar da oradan para kazanıyor.
Sana Ali, Veli, Mahmut gözüyle bakmıyor. Ticari olarak bakıyor ama yok, yok. Olmayınca ne yapacağım? Dedim yani göte giren şemsiye açılmıyor. Ne kadar zorlarsan zorla açılmıyor da bu gazeteci Özlem Gürses inşallah bu tutukluluk hali, gözetim hali uzun sürmez. Çünkü doğruları söyleyen düzgün bir gazeteci. Yani şu anki basınımıza baktığımız zaman nadir hiçbir şeyden korkmadan her şeyi olduğu gibi anlatabilen yağdanlık gazetecilerden değil. Bakayım başka söylemek istediğim bir şey var mı diye. Arkadaşlar ben İstanbul'dan taşınırken bana ulaşabildiğiniz Instagram'ım vardı. Kuryenin çizgi anıları diye. Ben oradan taşınma esnasında iki telefon kullanırdım. Birisiyle sizle irtibatta olurdum. Birisiyle de işte kendi özel yaşantımda devam ederdim. Taşınma esnasında benim o hattım, telefonum şu an bende değil. Bana birebir yazdığınız zamanlarda sizinle irtibattayken bu beni mutlu ediyordu. Bir düzenime otursam gene böyle bir ikinci bir hat alıp sizlerle ikinci bir cihaz alıp, tabii buna hat da almam gerekecek. Çünkü hattın da ne olduğunu bilmiyorum da. Yani şimdi yeniden bir hat almak ya da eski bir kaybettim numaram yeniden bir hat çıkarttırmak ya da sim diyelim. 700'ler 800'lerde yani çok astronomik paralar bunlar ya arkadaşlar. Ben anlayamıyorum ya. Şimdi demin bakkala gittim diyeyim. Ben iki ekmek aldım. Yumurtanın tanesi bir bakkal buldum burada. Büyük marketler böyle 15'li ya da 30'lu sattığı için. Yani dolap olmadığı için bulunduğum ortamda fazla alamıyorum. Haşlama falan yapıyorum. İşte rafadan, yağda bilmem ne. Zaten malzemem hazır. Videonun çekiminden sonra ah bak tavamda her şey içinde. Yağımı koydum, sucuklarımı koydum. Üstüne de yumurtamı kıracağım. Pratik. Zaten burada suyumu kaynatıyorum. Kahvem var. Çayımı unuttum. Bak gevezenin Çenesi düştü derler. Ha bak orada ekmeğim var zaten. Sabahleyin içinde bir şeyler yaptı söylemesi koyduydum. Pratik makarna haşlayabiliyorum. Çorba yapıyorum. İşte böyle yumurta kır falan filan. Dediğim gibi arkadaşlar ya aslında bu da bir demo çekimi oldu benim için. Ya bunu paylaşırım. Bir tane biraz bayağı konuştuğum bir video var. O da duruyor şu an hafızada. Ya onu önce paylaşacağım ya bunu sıralamaya takılmadan arkadaşlar bol beğeni koymanızı rica ediyorum. Arkadaşım bir tanesi zevzeklik yapmış. Hani demiş iyi ben paylaşmadın gene para dilenmedin hesabı. B babası belirsiz arkadaşım. Sizin verdiğiniz paralarla ben evet yaptığınız yardımlarla ben karnımı da doyurdum. Zor günlerimi de aştım. Hep söyleyeceğim. Allah razı olsun. Hani bunu burada dile getirmemiştim. Bu da burada hani kayıt olsun. Ha, bu adam bunu söyledi desin o gapçık ağızlılar. Evet. Allah razı olsun. Yardımcı oldunuz. Birkaç video geriye döndüğünüz zaman zaten videonun bir tanesinin açıklama bölümünde benim IBAN'ım duruyor. Yardım etmek isteyen varsa zaten oradan. Gene geçenlerde bir arkadaşımızın birisi yaptı. İstanbul'a giderken ben takviye yaptım onu kendime. Cebime. Gittim. Arkadaşlar ben İstanbul'a gittim geldim ben 3000 lira harcadım. Şu an cebimde 20 ya da 25 lira para var. Ben yarın ne bok yiyeceğim diye düşünüyorum. Hadi aldım aldım. İki ekmek daha aldım buradan. Halk ekmeği, belediye ekmeği diyelim. Bak zeytinim var orada. 150 gram kadar. Zeytin ekmek yiyeceğim. Ne yapayım şimdi bundan utanayım mı? E yok. Şu sertifika işim olsaydı, temizlik işim olsaydı biz seni bir yere iş garantiliydi bu firma. Ya okula ya bir hastaneye temizlik personeli olarak kapı atacaktık ama dediğim gibi 2 liracık sıkışmış. Bilmiyorum bakalım. Burada bir aktarma işine gidiyordum arkadaşlar. İnanılmaz ağır. Yani tır boşaltması, büyük kamyon boşaltması beni mahvediyor. Aldığım para dişinin kovuğuna gitmiyor. Yani ben hayatımda ilk defa ilk gittiğim günden bahsediyorum. 3 tane tır, 2 tane de büyük Ford, o ağır tonaj büyük olan kamyonlardan kargo boşalttım. Ya adam lazımlık da gönderiyor, klozet takımı da gönderiyor, koltuk takımı da gönderiyor. Ya kargo şirketi gönderirsin bir zarf, gönderirsin küçük bir kutu.
Yani eli kulağında bir iki gün içerisinde benim Can Kuş'tan, Çanakkale'den de bana ufak bir paket gelecek. Ufak demeyeyim de ne göndereceğini bana söyledi. Onun gönderecekleriyle de ben burada bir paylaşımda bulunacağım. Ya bakın diyeceğim, bunları Cankuş göndermiş. Onun haricinde de bakayım, sevdiğim insanlar belli zaten. Tekrar tekrar ona selam buna selama bugün bu videoda girmeyeceğim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Zehirli arkadaşsız kalmayın. Kaptan abiniz hepinizi seviyor diyorum. Hoşça kalın.